Eşin İngiltere'de yaşamak istemedi. Nerede yaşamak istedi eşin? Hangi semtte oturuyorsunuz? Söyle dostum.
Bağcılar'dayız.
Adınız nedir?
Binnaz.
Binnaz Hanım, Almanya'dan neden geldiniz?
Çocuklarımızın istikbali için.
Arkadaşlar bu işte bir yanlışlık var. Yazdım. Madem bu kadar istiyorsunuz. Yok, genel kültür değil. Binnaz Hanım niye 86'da yaşıyor ya?
Bir şey söyleyeyim mi şimdi?
Söyle.
Anama gülmeleri benim çok hoşuma gitmeyebilir yani konuda.
Hocam bunu anama gülmeleri diye özetlemek.
<laughs> Yani o yüzden şey olsa daha iyi olur.
Gerçekten Almanya'dan beyin göçü olmuş. Evet. Binnaz yazdık ama Gökhan'ın anası da yazabilirdik. Var mı eşin? Sevgilin var mı? Nasıl yani, yavukluğun yok mu? Bir helalim vardır kesin. Hemen gidip atla gidip kaçıralım sevdiğin kız varsa. Gökhan'a bak ya. Baya bizi 100 yıl geriye götürdü ya. Siz hiç reddedildiniz mi?
Hayır.
Çok bir girişiminiz de olmadı herhalde. Uyuyordunuz o sırada. Hayır, çünkü çekemem yani, uyuyordum. Hakikaten mesela ne oldu da reddettin?
Reddetme. Ya hiç öyle ne bileyim o aşamaya gelmedik yani.
Ha, o kadar ilerlemedi. Oha, o kadar yani başta. Merhaba ya, bir siktir git.
Evet.
O kadar yani. Peki bunu sokup çarpınca şaşırdın mı?
Soktum. Yani eşim daha çok şaşırdı tabii.
Eşin daha çok şaşırdı.
Ve bana ne dedi biliyor musun?
O şeye şaşırdı. Ben kimle evliyim?
Bana dokunma dedi. Elektrik var mı sende dedi. Ben ona şaşırdım aslında. <laughs>
Ya muhteşem adam değil mi ya? Görkem'e büyük bir alkış alabilir miyiz arkadaşlar?